Münazaralarla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Canım arkadaşım, ben kulaklığımda yatakta uzanıyorum, mikrofonum kapalı, tuvalete gidiyorum, geliyorum. Ne bileyim, birini öpüyorum, bir şey yapıyorum. Siz benim mikrofonum kapalıyken ne yaptığımı bilmiyorsunuz. Ben de orada sizi dinleyebiliyorum. Münazaralara niçin ara veriliyor? Ben oraya insan çekmek maksadıyla reytinginiz artsın diye uğraşıyorum. Tak diye reyting yarıya kesiliyor. Bence buna gerek yok. Bu bir. İkincisi, münazara konuları. Discord topluluğumuza dediğim gibi gelin. Orada bebelerle münazaralar, eğlenceler, takılmalar, selamlaşmalar, bir arada bulunmalar, etkinlikler dönüyor. Topluluğumuz bir arada etkileşim içinde bulunuyor. Aynı zamanda teknoloji, gündem ve ekonomi gibi başka haberleri de paylaştığımız başlıklar var. Şimdi konulara başlamadan önce bu münazaralarla alakalı az evvel söylediğim bu molaya gerek var mıydı bilemiyorum. Bu toplanmalarla ilgili verimlilik takibi yapmanızı öneriyorum. Mesela ara verilmesi uygun değil bence. Çünkü insanların çoğu zaten ya kulaklıkla mikrofon kapalı WC'ye gider ya da ona gerek yok yani, korkunç bir reyting kesen bir şey. Bir de Ramedya münazarayı duyurdu. O duyurduktan sonra kültürde yanlış bir şey olmasın diye arkadaşlarım sizde ön almam amaçlı bu uyarıyı yapmamı istemişler. Şimdi ben de yazıyı okuyorum size bir taraftan aslında yorumlayarak. Bence gerek yok ama bazı şeyler kişisel algılanmasın konuşması yapmışım ve bir saat sebeplerini anlatıp kişisel algılayanlar olunca böyle tek anlatmam isteniyor kültürün doğru şekilde inşası için. Arkadaşlar, bizler oluşturulan münazara ya da tartışmalara sosyal medyalarımızda her zaman destek vermeyi düşünmüyoruz. Herkese ve her konuya vermeyi de düşünmüyoruz. Çünkü içeriden bir kültür oluşsun istiyoruz ki böylece benim yüzümden gelenlerden çok örgüt bilinci oluşsun. Fakat editörlerimiz uygun gördükçe ve fark ettikçe bazı şeyleri boostlayabilir. Sizden asla ama asla bir şeyin boostlanması için bir şey talep etmemeniz, siz daha etmemişken şu anda tarafımdan söz ediliyor <laughs> denmiş. Bizler falan filan, ah ya ne gerek var. Yani şunu diyorlar, kafanıza göre takılın.